Efendim, bugün Konya'da seher vaktinde hakikat sırlarının sultanı Hazreti Şems'in huzurundayız. Şems-i Tebrîzî bin yüz seksen altı yılında Tebriz'de dünyaya gelmiştir. Gerçek adı Muhammed olup Şemseddin, Şems-i Tebrîzî, Şemsül Hak ve Din lakaplarıyla da bilinmektedir. Babasının adıysa Ali bin Melikdat olup kendisi ticaret maksadıyla Horasan'dan Tebriz'e gelip yerleşen bir tüccar idi. Kaynaklara istinaden Şems-i Tebrîzî çocukluk ve gençlik yıllarında sırlı bir hayat sürmüştür. Yüksek manevi kabiliyetlere sahip olmuş, çokça riyazette bulunmuş, sema yapmış, çeşitli müşahedelere mazhar kılınmış, medrese eğitiminden uzak durmuştur. Makalattan elde ettiğimiz bilgilere esasen ilk şeyhi Tebrizli Ebu Bekri Selebaf olmuştur. Şems-i Tebrîzî, Şeyhi Selebaf'a yirmi iki yaşındayken intisap etmiş ve on dört yıl şeyhine hizmet ettikten sonra seyahate çıkmıştır. Rivayetlere esasen Selebaf, Tebriz yakınlarındaki bir tekkede şeyhlik yapmaktaydı. Geçimini sepet örerek sağlamaktaydı. Müritlerine hırka giydirmez, fütüvvet ve melamet ehli sufilerdendi. İşte bu yönleriyle Selebaf'ın Şems-i Tebrizi'nin tasavvufi şahsiyetinin ortaya çıkmasında önemli bir etkisi olmuştur.
Kaynaklarda Şems-i Tebrizi'nin yapısıyla, hasletleriyle ilgili şöyle bilgiler nakledilmektedir. Buna göre Şems-i Tebrizi kerametlere meyli olmayan bir zattı. Kara keçe giyer, kendini halktan gizlerdi. Daima mücahede halinde bulunur, tacir kıyafetiyle devamlı seyahat ederdi. Medrese ve tekkelerden ziyade kervansaraylarda vakit geçirmeyi severdi. İçinde bir şey olmadığı halde kaldığı hücrenin kapısını sağlam bir şekilde kilitler, sırlarla dolu şalvar uçkuru örerek geçimini sağlayan bir derviş olarak yaşardı. Ahmet Eflaki, Şems-i Tebrizi'nin lakaplarıyla ilgili onun doğduğu yere nispetle oranın tarikat pirleri tarafından Kamil-i Tebrizi yani Tebrizli bir kamil olarak adlandırıldığını, gezgin bir derviş olması hasebiyle de Şemseddin-i Perende lakaplarıyla anıldığını ifade etmektedir. Belirtelim ki Perende uçmak, uçan manasına gelir. Yani uçan Şems anlamında bir lakap kendisine verilmiştir. Şems-i Tebrizi seyahat etmeyi çok severdi. Şeyhi Selebaf'ın yanından ayrıldıktan sonra Bağdat'a, Dımaşk'a, Halep'e, Kayseri'ye, Aksaray'a, Sivas'a, Erzurum'a ve Erzincan'a gitmiş, gerçek dostu bulmak arzusuyla burada bulunan abdal ve kutupların sohbetlerine katılmıştır. Bağdat'ta ve Kayseri'de Evhadüddin Kirmani ile Seyyid Burhanettin Muhakkak-ı Tirmizi onun sohbet arkadaşı olmuştur. Dımaşk'ta Muhiddin İbnül Arabi, Şam'da Şems-i Huyi, Dehri filozoflarından Şehab-ı Herive, Sivas'ta ise dönemin büyük kelam alimlerinden Esedüddin-i Mütekellim'in sohbetlerine ve derslerine katılmıştır. Hazreti Mevlana, Hazreti Şems'le ilgili şu ifadelere yer verir. O, tasavvufun yanı sıra kimya, nücum yani yıldızlar ilmi, riyaziyat yani matematik, ilahiyat, hikemiyat, mantık, hilaf ve narinciyat ilimlerinde de usta bir zat idi.
Yine Hazreti Mevlana'nın ifadelerine istinaden Hazreti Şems, Ricalullah'ın yani Allah erlerinin sohbetine eriştikten sonra bilgilerinin hepsini defterden silmiştir. Akli ve nakli ilimlerden sıyrılmış, tecrid, tefrid ve tevhid alemini tercih etmiştir. Şems-i Tebrizi'nin seyahatleri boyunca karşılaştığı şeyhleri ve alimleri melamet tavrının bir gereği olarak gerçeklerin ortaya çıkması sebebiyle imtihana tabi tuttuğu da bilinen bilgiler arasındadır. Buna göre o velayet tavrı baskın olan zatları şeriatla, şeriat tavrı baskın olanları ise velayetle denemekteydi. Şems-i Tebrizi'ye göre şeriat tavrı baskın olanların teslimiyet ve hakikat arayışları eksikti. Cedelle vakit geçirmiş, hiçbirisinin de kendisini tatmin etmediğini belirtmiştir. O, gerçek şeyhliği ve dostluğu Hazreti Mevlana'da bulmuştur. Şems-i Tebrizi, Bağdat'ta görüştüğü Evhadüddin Kirmani'yi çok da dostluğa layık görmez, onun sülükte daha müptedi yani başlangıç mertebesinde olduğunu belirtir. bin iki yüz kırk yılı civarında ise Dımaşk'ta görüştüğü ve Makalat isimli eserinde Şeyh Muhammed diye andığı Muhiddin İbnül Arabi'dense övgüyle bahseder, ancak meşrep bakımından ondan daha farklı olduğunu da açıkça ifade eder. Şems, Halep'te on dört ay boyunca bir medrese hücresinde riyazette kalmış ve manevi işaret gereği sohbet dostunu bulmak için Anadolu'ya yönelmiştir. Makalatta beni velilerinle tanıştır diye dua etmesi üzerine rüyasında seni bir veliye yoldaş edelim denildiğini, onun nerede olduğunu sorduğundaysa ertesi gece o velinin Anadolu'da bulunduğunu ancak tanışma vaktinin henüz gelmediğinin söylendiğini de belirtmektedir. İşte bu rüya üzerine Anadolu'ya gelen Hazreti Şems, Mevlana'sına burada kavuşmuştur. Bazı kaynaklara istinaden Hazreti Mevlana ile Şems ilk kez Konya'da değil Dımaşk'ta veya Halep'te karşılaşmışlardır. Eflaki bu durumu şöyle anlatır.
Dımaşk'a giden Mevlana bir gün halkın arasındayken başında külahı, sırtında siyah elbisesiyle Şems'i görmüş, elinden tutup ona "Ey dünya sarrafı, beni anla" demiş. Şems bu sözün etkisiyle istigrak haline girmiş, kendine geldiğinde ise Mevlana'nın oradan gittiğini görmüştür. İşte kaynaklara istinaden Şems'in Anadolu'ya yönelmesi Mevlana'daki bu kemali keşfetmesine bağlanmaktadır. Hazreti Şems'in vefatı ile ilgili kaynaklarda çeşitli bilgiler mevcuttur. Kimi kaynaklara istinaden Hazreti Şems Konya'da kendi eceliyle ölmüştür, kimisine istinaden suikaste kurban gitmiştir, kimisine istinaden de kaybolmuştur. Şunu belirtmekte fayda vardır ki Mevlevi kaynaklarının hiçbirisinde Şems'in suikaste uğradıktan ya da eceliyle öldükten sonra Konya'da veya başka bir yerde defnedildiğine dair hiçbir rivayet bulunmamaktadır. Bilakis Sultan Veled'in ve Mevlana'nın Şems'in katline inanmadığı, Mevlana'nın onu bulmak arzusuyla birkaç kere Dımaşk'a seyahat ettiği kaynaklarda geçmektedir. Bu bakımdan Mevlevi geleneğinde Hazreti Şems'in gaybubete gittiğine inanmanın daha doğru olacağı da belirtilmektedir. Yani gayb aleminin sultanı gaybubete rücu etmiştir. Hazreti Şems'e Konya, Niğde, İran'ın Hoy ve Tebriz şehirlerinde, Pakistan'ın Mültan şehrinde türbe ve makamlar izafe edilmiştir. Belirtmek gerekir ki bu türbelerden en meşhuru Türkiye'nin Konya şehrinde bulunan Şems-i Tebrizi türbesidir.